Kilo vermiş konuklarımız, yirmi beş binden fazla başarılı vaka yapmış uzman doktorlarımız aklınızdaki soruları cevaplıyor. Alivcan Clinic.
Herkese merhabalar, Alivcan Talks'a hoş geldiniz. Sibel Hanım bizde dokuz ay önce mide balonu taktırmıştı. Ee, Sibel Hanım, süreciniz nasıl geçti? Bize biraz bahseder misiniz?
E, mide balonu sürecim çok güzel geçti. Sadece ilk birkaç gün biraz mide bulantısı yaşadım.
Hı hı.
Korkularım da vardı çünkü sonuçta küçük bir bebeğim vardı, emziriyordum. Ama hiç korktuğum gibi olmadı. Emzirme sürecimde de hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sonrasında kilo vermem de çok hızlı gerçekleşti. Çok çok memnun kaldım bu süreçten.
Peki mide balonunu taktırdıktan sonra nelere dikkat ettiniz? Yürüyüşünüzü, sporunuzu yaptınız mı?
Evet, o konuda da hiçbir sıkıntı yaşamadım. E, zaten sporumla desteklediğim zaman daha hızlı kilo verdiğimi de gördüm. Daha motive hissettim kendimi. Kilo verdikçe daha da motivasyonum yükseldi. Eskiden giyemediğim kıyafetlerimi giymeye başladım. Bu da inanılmaz mutlu etti.
Hı.
Zayıflamak beni daha da motive etti. E, bu süreçte diyetisyenim devamlı bana destek oldu. Aklıma takılan sorularda hiç çekinmeden sordum ve hızlı bir şekilde dönüş aldım. E, süreç olarak yani çok verimli ve güzel bir süreç geçirdim. Kendi açımdan da diyetisyenin bana desteği açısından da çok güzel bir e, süreçti.
Peki gündelik hayatınız nasıl devam ediyor şu anda? Daha mı rahatsınız eskisine göre?
Tabii ki de daha hafiflemiş hissediyorum, daha özgüvenli hissediyorum, kendimi daha motive hissediyorum. E, zaten bütün arkadaşlarım e, bana nasıl zayıfladığımı soruyorlar. Herkese bu süreci de anlatıyorum çünkü çok memnun kaldım. Herkese kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani süreçle ilgili her şey çok mükemmel ilerledi. Dışarıdan da çok fazla tepki aldım, olumlu tepkiler çok alıyorum. Bunlar beni daha da mutlu ediyor. E, çok iyi bir karar verdiğimi daha da farkına varıyorum.
İşlem sonrası takibinizden memnun kaldınız mı?
Evet, çok memnun kaldım. E, zaten çalışan bir anneyim. Aynı zamanda bir küçük bir bebeğim var. Zaten günüm çok yoğun geçiyor. onuncu gün kontrolü çok önemli olduğu için onunla yüz yüze gelebildim. Ama sonrasında online olarak diyetisyenimle devam ettik. Hani bu süreçte de zaten her soruma direkt hızlı bir şekilde cevap aldım. O yönden de hiç problem yaşamadım. Alivcan Clinic ailesine çok teşekkür ederim. Keşke daha önceden tercih etmiş olsaydım. Çünkü bütün süreçte herkes yanımdaydı. Bütün desteklerini benden esirgemediler. Diyetisyenler olsun, asistanlar olsun, doktorlar olsun çok ilgiliydiler. Herkese buradan öneriyorum şiddetle. Lütfen korkmayın, gelin. Çok teşekkür ederim.
Konuğumuzla sohbetimizi bitirdik. Şimdi işlemi yapan doktorumuz, operatör doktor Gökhan Göziş geliyor.
Sibel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bizim balon hastamızdınız.
Evet.
Ee, Ocak ayında size mide balonu takmıştık. Ee, işlem sırasında neler hissettiniz? Nasıl geçti işlemin takılma süreci?
Takılma süreci çok güzeldi çünkü ilk başta çok heyecanlıydım ama anestezi aldıktan sonra zaten hiçbir şey duymuyorsunuz. Sonrasında da balonun takılıp takılmadığını bile anlamadım çünkü hiçbir şey hissetmedim. O süreçte hiçbir problem yoktu bence.
Yani korkulacak bir durum yok aslında ama korkuyordum.
Yani uyandığınızda midenizde balonun ağırlığını ya da şişkinliğini hissetmediniz.
Hayır, hayır. Kesinlikle öyle bir şey yoktu.
Çok güzel.
Sadece çok hafif bir baygınlık, eee, sersemliği vardı ama onun haricinde herhangi bir sıkıntı hiçbir şekilde olmadı.
Çok güzel. Kaç kiloydunuz takıldığı zaman?
Takıldığımda yetmiş kiloydum. Doğumdan sonraki, eee, süreçte gelmiştim buraya zaten. Eee, inatçı kilolarım vardı ve emzirdiğim için de aynı zamanda çok fazla iştahım açıktı.
Hı hı.
Eee, bunu durduramıyordum. Bunun da herhangi bir sakıncası olmadığını duyduğum için direkt, eee, size başvurdum.
Çok güzel. Peki balon takıldı. Sonra balonun bir e, midenin alışma süreci var. O süreci nasıl geçirdiniz?
Eee, ilk birkaç gün, ya bende çok ağrılı bir süreç olmadı.
Hı hı.
İlk birkaç gün biraz mide bulantıları hissettim ama diyetisyenlerin bütün, eee, verdiği şeylere uyarak ilk başta, eee, sıvı sonra püre şeklinde devam ettiğim için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. O sürecim de çok güzel geçti. Hiçbir problem yaşamadım.
Diyetisyen takibimizi nasıl yaptınız? Nasıl irtibat kurdunuz diyetisyenlerimizle?
Eee, ya sorduğum her soruya zaten hızlı bir şekilde dönüş yaptılar. O konuda da sıkıntı yoktu. Zaten ilk başta hastaneden çıkmadan bir diyet listesi bana verilmişti.
Hı hı.
E, aklıma gelen sorular ya da, eee, merak ettiğim bir şey olduğunda yazdığımda da dönüş sağladılar sağ olsunlar.
Sağladı. Peki e, kilo vermelerimiz nasıldı? Böyle ilk başta iştahınız var mıydı? Direkt tok mu hissettiniz kendinizi?
E, şöyle, az bir şey yesem bile hemen tokluk hissi hissettim.
Hı.
Önceden doymadığımı hissediyordum ama balondan sonra bir doyma, eee, geldi direkt.
Hı hı. Hı hı.
Yani az bir şey bile yesem kendimi doymuş hissediyordum. O çok güzel oldu benim için. Çünkü bende doyma hissi yoktu doğumdan sonra.
Hı.
Eee, devamlı bir tatlı isteği de vardı ama az bir yesem bile yeterli oluyordu. Yani balon bayağı bir etkili oldu ama tabii ki de diyetimi de yaptım. Hani diyetsiz bu kadar kilo vermem mümkün olmazdı.
Sonra e, Haziran ayında sanırım balonu çıkarttık.
Evet, evet.
Çıkarttığımızda kaç kiloydunuz?
Çıkardığımızda, eee, altmış olmuştum. Eee, sonra sizin önerinizle zaten botoks yaptık, eee, aynı zamanda.
Evet.
Çünkü uyutulmuşken onu da aradan çıkartalım dedik.
Çok güzel. İştah baskılansın diye yaptık.
Eee, evet, evet, balon çıktıktan sonra hani bunu deva-, kilo verme süreci devam etsin diye önermiştiniz.
Evet.
İyi ki de önermişsiniz. Benim için çok güzel oldu. Dediğim gibi altmışa düşmüştüm. Şu an elli beşlere geldim.
Çok güzel.
Eee,
E, kilo verme e, devam ediyor mu şu anda?
Evet, hala devam ediyor çünkü midem küçüldü. İster istemez botoksun da etkisiyle açlık, e, eskisi kadar hissedilmiyor. E, şu an yine aynı şekilde az bir yesem bile doygunluk hissini hissediyorum.
Hı hı. Peki botokstan sonra herhangi bir şey hissettiniz mi midenizde?
Onda hiçbir şey olmadı. Onda hiç, e, balon gibi bir mide bulantısı bile yaşamadım.
Olmadı. Ağrı da hissetmediniz.
Hayır, hiçbir şekilde hiçbir ağrı, hiçbir mide bulantısı, hiçbir yan etki görmedim.
Günlük aktivitenize normal döndünüz.
Evet, evet, aynı şekilde devam ettim. Hiçbir sıkıntı olmadı.
Evet, diyetisyenin verdiği önerilere uyaraktan kilo verme sürecimiz devam etti.
Tabii ki de, tabii ki de ona uyaraktan. Evet, evet.
Ee, sizin iştahınızı da baskılama konusunda faydası olduğunu düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle.
Değil mi?
Ben, e, doğumdan önce bile zaten altmış bir kiloydum. Şu an doğumdan daha da düşük kiloya geldim.
Daha da geriye geldi.
Evet.
Çok güzel.
O yönden çok mutluyum ve çok memnunum. Yaptırdığımda hiçbir şekilde pişman değilim.
Biz de sizi tanıdığımıza çok memnun olduk. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.